Ne konuştuğumuzu bilerek, milletin yüreğini yaralamadan, ahlaklı bir şekilde, vicdanlı bir şekilde, tamam mı? Yani her şeyden önemlisi, sebep ne olursa olsun acı gerçek. Şehadetler gerçek. Yaşananlar gerçek. O yüzden de bu gerçekliğe en azından saygı duyularak, insani zeminde kalarak, yani ya kardeşim müneccim değilsin değil mi yani? Oturduğun yerden birileri sana bir tayyi mekan yaparak oraya gidip de oradan bir ne bileyim bir tayyi mekan özelliğiyle bir mucizevi bir kabiliyetle gidip orada uzmanın görmediğini, kara kutuyu daha dinlememiş olan insanların bilmediğini sen nereden biliyorsun yani? Nereden öğrendin?
Evet.
Şimdi bu benim açımdan biraz problematiğe tekabül ediyor.
Toparlayalım.
O yüzden de insaflı, vicdanlı, ahlaklı bir zeminde bu konuyu anlayıp dinlemeye, uzmanların vereceği cevaplarla bunu anlamaya çalışacağız. Ama dediğim gibi her halükarda bir gerçeklik var. O da bu şehadetlerdir. Allah ülkemize, ailelerine sabırlar versin. Şehadetleri Rabbimiz katında makbul olur inşallah. Ve cennette Rabbim inşallah sevdikleriyle onları kavuştursun. Bu ülke için hakikaten fedai can ederek zaten bu ülkeye verebilecekleri en değerli şeyi verdiler. Hayatlarını. Anlatabiliyor muyum? Bundan daha kıymetli verebilecekleri bir şey olamazdı. Hayatlarını verdiler. Bu açıdan da ne kadar minnettar olduğumuzu, onların varlığına ne kadar önlerinde saygıyla eğilsek az olduğunu ifade etmek istiyorum. Ben bu acziyetten de bakarak söylüyorum. Onlara bizim için gösterdikleri bu fedakarlıklar çerçevesinde hayatlarını ortaya koymaları noktasında açıkçası ben hani onlar karşısında bu minnetimi ne kadar ifade edebilirim, neyi söyleyebilirim bilmiyorum ama o acziyet ruhumda var şu anda. Ne söylersem acizim şu anda. O yüzden de inşallah her şeyden önemlisi onların ecrini Allah verecek. Biz ona inanıyoruz. Dolayısıyla da en iyi bu hakkı karşılayacak olan da Rabbimizdir. Cennetiyle mükafatlandırsın diyorum.
Amin.